Akdeniz Turistik Otelciler ve İşletmeciler Birliği Başkanı Kaan Kaşif Kavaloğlu, Antalya'nın iki bin yirmi beş yılı ilk altı aylık dönemdeki toplam turist sayısının altı milyon iki yüz elli bini geçtiğini açıkladı. En çok turist gelen ülkelerin Rusya, Almanya, İngiltere ve Polonya olduğunu belirten Kavaloğlu, Rusların açık ara tercih ettiği ilk destinasyon Türkiye ve Antalya dedi. Temmuz ve Ağustos'un turizm sektörü için çok değerli iki ay olduğunu söyleyen Kavaloğlu, beklentilerini anlattı.
Önümüzde Temmuz-Ağustos. Temmuz-Ağustos bizim için çok değerli iki ay. Ee, geçen sene Antalya'ya yaklaşık iki milyon sekiz yüz bin kişi Temmuz ayında geldi. Bu rakama ulaşmamız bizim temel hedefimiz. Çünkü e, siz de biliyorsunuz bizim yüksek sezon diye adlandırdığımız bu iki ay karlılıklarımızın neredeyse yüzde elliden daha fazlasını yaptığımız. Aslında Haziran, Temmuz, Ağustos, Eylül'de karlılıklarımızın yüzde seksen seksen beşini yapıyoruz ama Temmuz, Ağustos hemen hemen yarısını yaptığımız iki ay.